C H P Genel Başkan Yardımcısı Yalçın Karatepe, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi aylıklarına ek yüzde beş oranında artış yapılmasına tepki gösterdi. Karatepe, son altı ayda yaşanan yüksek enflasyonun ve Ocak ayındaki beklentinin, emeklilerin aylıklarının reel olarak azaldığını gösterdiğini belirtti. Ayrıca, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı artışın yetersiz olduğunu ve emeklilerin insanca yaşamalarını sağlayacak düzenlemelerin bir an önce yapılması gerektiğini vurguladı. Karatepe, emekli aylıklarının asgari ücrete endekslenmesi ve asgari ücret seviyesine yükseltilmesi gerektiğini ifade ederek, bu düzenleme yapılmazsa emeklilerin yaşam standartlarını idame ettirmelerinin zorlaşacağını söyledi. Ayrıca, emeklilerin aylık düzeylerinin belirsizliğini ortadan kaldıracak bir düzenleme yapılması çağrısında bulundu. C H P Genel Başkan Yardımcısı Yalçın Karatepe, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi aylıklarına ek yüzde beş oranında artışa yönelik eleştirilerde bulundu. Karatepe, en düşük emekli aylığının on bin liraya çıkarılmasının aslında reel bir azalma olduğunu belirtti. Mevcut en düşük emekli aylığındaki yüzde otuz üçlük artışın, son altı aydaki yüksek enflasyonun ve beklenen Ocak ayı enflasyonunun gerisinde kaldığını ifade ederek, emeklilere yönelik düzenlemelerin bir an önce gözden geçirilmesi ve emeklilerin insanca yaşayabileceği seviyelere ulaşmaları için gerekli adımların atılması gerektiğini dile getirdi. Ayrıca, emekli aylıklarının asgari ücrete endekslenmesi ve bu seviyeye çıkarılması gerektiğini vurguladı. Karatepe'nin vurguladığı önemli ifadeler şunlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması, emeklilerin ekonomik açıdan zor durumda bırakıldığını bir kez daha ortaya koydu. Bağkur ve Sosyal Sigortalar Kurumu emeklilerinin iki bin yirmi dört yılı emekli aylık artışları, iki bin yirmi üç yılının son altı aylık enflasyon verisi üzerinden hesaplanıyor. Bu dönemde yaşanan yüzde otuz yedi altılık enflasyon artışı, emeklilerin karşılaştığı ekonomik zorlukları gözler önüne seriyor. Son açıklanan beş puanlık artış, geçtiğimiz Temmuz ayından bu yana emeklilerin reel anlamda bir artış elde etmediği ve hatta gerçek enflasyon karşısında ciddi kayıplar yaşadığı anlamına geliyor. Bu durum, artık sadece yoksulluktan değil, aynı zamanda emeklilerin açlık sorunuyla karşı karşıya olduğunu gösteriyor. En düşük emekli aylığının on bin liraya çıkarılması, ciddi bir endişe kaynağıdır. Bu artış oransal olarak yüzde otuz üçe denk gelmektedir. Ancak son altı ay içindeki yüzde otuz yedi, altılık enflasyon ve Ocak ayında beklenen yüzde beşe yakın enflasyon göz önüne alındığında, en düşük emekli aylığının reel olarak azaldığı açıkça görünmektedir. Bu düzenlemelerden bir an önce vazgeçilmeli ve emeklilerin insanca yaşayabileceği bir düzeyde aylıklara ulaşmaları için gerekli adımlar atılmalıdır. Emekli aylıkları asgari ücrete endekslenmeli ve asgari ücret seviyesine çıkarılmalıdır. Bu şekilde bir düzenleme yapıldığında, milyonlarca emekli, aylıklarının ne kadar olacağını merakla beklemek zorunda kalmazlar. Bu konuda bir düzenleme acil olarak yapılmalıdır. Aksi takdirde emeklilerin mevcut aylık düzeyleriyle yaşamlarını sürdürmeleri oldukça zor olacaktır. Karatepe'nin değerlendirmeleri, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın emeklilere yönelik açıklamalarının ekonomik zorlukları artıracağını ifade ediyor.
Ek artışın enflasyonun gerisinde kalması, emeklilerin reel kayıp yaşamasına neden olacak. Ayrıca, en düşük emekli aylığının on bin liraya çıkarılmasının yetersiz olduğunu vurgulayarak, daha fazla artışın gerekliliğini dile getiriyor. Eleştirilerinin yanı sıra, Karatepe emeklilik sistemindeki temel sorunlara da dikkat çekiyor. Emekli aylıklarının asgari ücrete endekslenmesi gerektiğini vurgulayarak, bu sayede emeklilerin insanca yaşam standartlarına ulaşabileceklerini ifade ediyor. Ayrıca, emeklilik sistemine ilişkin prim güncelleme katsayıları ve aylık bağlama oranlarının artırılması önerilerini sunarak, sistemin daha adil ve sürdürülebilir hale getirilmesi gerektiğini savunuyor. Yalçın Karatepe'nin açıklamaları, Türkiye'deki emeklilik sistemi ve emeklilerin ekonomik zorluklarına dair geniş bir kamuoyu tartışması başlatmış durumda. Emeklilik maaşlarının yetersizliği, enflasyona karşı güçsüzlük ve ekonomik adaletsizlik gibi konular, Türkiye'de yaşanan sosyal sorunların bir yansıması olarak görülüyor. Karatepe'nin vurguladığı diğer bir önemli nokta, emeklilerin ekonomik zorluklarına dikkat çekerek, hükümetin acil önlemler alması gerektiğini belirtmesidir. Emeklilerin bu zorluklarının toplumsal bir adaletsizlik ve ekonomik dengesizlik olduğunu ifade eden Karatepe, bu konuda yapılan düzenlemelerin bir an önce gözden geçirilmesi gerektiğini vurgulamıştır. Emeklilik sistemindeki adaletsizlik ve ekonomik zorluklarla ilgili yapılan bu eleştiriler, Türkiye'deki emeklilerin karşılaştığı gerçek sorunlara ışık tutmaktadır. Ayrıca, emeklilerin maaşlarının enflasyon karşısında geri kalmış olduğunu ve bu durumun sosyal adaletsizliği artırdığını göstermektedir. C H P Genel Başkan Yardımcısı Yalçın Karatepe'nin bu açıklamalarıyla birlikte, emeklilerin ekonomik durumlarına dair farkındalık oluşturulmuş ve kamuoyunda bu konuda bir tartışma başlatılmıştır. Emeklilerin talepleri ve yaşadıkları sıkıntılar, toplumun genel ekonomik durumuyla birleşerek daha geniş bir perspektifte değerlendirilmektedir. Türkiye'deki emeklilik sistemiyle ilgili bu açıklamalar, emeklilerin ekonomik haklarını savunma adına atılmış önemli adımlar olarak değerlendirilmektedir. Emeklilerin yaşam standartlarının yükseltilmesi, ekonomik adaletin sağlanması ve toplumsal refahın artırılması adına yapılacak düzenlemeler, Türkiye'nin sosyal ve ekonomik geleceği açısından kritik bir öneme sahiptir. En düşük emekli aylığının on bin liraya çıkarılması, ciddi bir endişe kaynağıdır. Bu artış oransal olarak yüzde otuz üçe denk gelmektedir. Ancak son altı ay içindeki yüzde otuz yedi, altılık enflasyon ve Ocak ayında beklenen yüzde beşe yakın enflasyon göz önüne alındığında, en düşük emekli aylığının reel olarak azaldığı açıkça görülmektedir. Bu düzenlemelerden bir an önce vazgeçilmeli ve emeklilerin insanca yaşayabileceği bir düzeyde aylıklara ulaşmaları için gerekli adımlar atılmalıdır. Emekli aylıkları asgari ücrete endekslenmeli ve asgari ücret seviyesine çıkarılmalıdır.
Bu şekilde bir düzenleme yapıldığında milyonlarca emekli aylıklarının ne kadar olacağını merakla beklemek zorunda kalmazlar. Bu konuda bir düzenleme acil olarak yapılmalıdır. Aksi takdirde emeklilerin mevcut aylık düzeyleriyle yaşamlarını sürdürmeleri oldukça zor olacaktır. Karatepe'nin değerlendirmeleri, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın emeklilere yönelik açıklamalarının ekonomik zorlukları artıracağını ifade ediyor. Ek artışın enflasyonun gerisinde kalması, emeklilerin reel kayıp yaşamasına neden olacak. Ayrıca, en düşük emekli aylığının on bin liraya çıkarılmasının yetersiz olduğunu vurgulayarak, daha fazla artışın gerekliliğini dile getiriyor. Eleştirilerinin yanı sıra, Karatepe emeklilik sistemindeki temel sorunlara da dikkat çekiyor. Emekli aylıklarının asgari ücrete endekslenmesi gerektiğini vurgulayarak, bu sayede emeklilerin insanca yaşam standartlarına ulaşabileceklerini ifade ediyor. Ayrıca, emeklilik sistemine ilişkin prim güncelleme katsayıları ve aylık bağlama oranlarının artırılması önerilerini sunarak, sistemin daha adil ve sürdürülebilir hale getirilmesi gerektiğini savunuyor. Yalçın Karatepe'nin açıklamaları, Türkiye'deki emeklilik sistemi ve emeklilerin ekonomik zorluklarına dair geniş bir kamuoyu tartışması başlatmış durumda. Emeklilik maaşlarının yetersizliği, enflasyona karşı güçsüzlük ve ekonomik adaletsizlik gibi konular, Türkiye'de yaşanan sosyal sorunların bir yansıması olarak görülüyor. Karatepe'nin vurguladığı diğer bir önemli nokta, emeklilerin ekonomik zorluklarına dikkat çekerek, hükümetin acil önlemler alması gerektiğini belirtmesidir. Emeklilerin bu zorluklarının toplumsal bir adaletsizlik ve ekonomik dengesizlik olduğunu ifade eden Karatepe, bu konuda yapılan düzenlemelerin bir an önce gözden geçirilmesi gerektiğini vurgulamıştır. Emeklilik sistemindeki adaletsizlik ve ekonomik zorluklarla ilgili yapılan bu eleştiriler, Türkiye'deki emeklilerin karşılaştığı gerçek sorunlara ışık tutmaktadır. Ayrıca, emeklilerin maaşlarının enflasyon karşısında geri kalmış olduğunu ve bu durumun sosyal adaletsizliği artırdığını göstermektedir. C H P Genel Başkan Yardımcısı Yalçın Karatepe'nin bu açıklamalarıyla birlikte, emeklilerin ekonomik durumlarına dair farkındalık oluşturulmuş ve kamuoyunda bu konuda bir tartışma başlatılmıştır. Emeklilerin talepleri ve yaşadıkları sıkıntılar, toplumun genel ekonomik durumuyla birleşerek daha geniş bir perspektifte değerlendirilmektedir. Türkiye'deki emeklilik sistemiyle ilgili bu açıklamalar, emeklilerin ekonomik haklarını savunma adına atılmış önemli adımlar olarak değerlendirilmektedir. Emeklilerin yaşam standartlarının yükseltilmesi, ekonomik adaletin sağlanması ve toplumsal refahın artırılması adına yapılacak düzenlemeler, Türkiye'nin sosyal ve ekonomik geleceği açısından kritik bir öneme sahiptir.